Aşağıdakilerden hangisi bu ayette bahsedilen ilkelerden değildir? İşte onun için ey Muhammed sen tevhide davet et, yani tebliğ et ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Onların heveslerine uyma ve de ki ben Allah'ın indirdiği kitaba inandım ve aranızda adaleti gerçekleştirmekle emrolundum. Bağışlamayla ilgili bir şey bulamadığımız için cevap B seçeneği. Aşağıdaki kavramlardan hangisi peygamberlik kavramı ile ilgili değildir? Allah'ın gönderdiği vahiyleri, emir ve yasakları alıp insanlara dinin gerekçelerini duyurma, söz, tutum ve davranışlarıyla açıklama makamı olan peygamberlik vazifesidir. Peygamberlik, nübüvvet, risalet anlamlarına da gelir. Fetanet peygamberliğin özelliklerindendir fakat sadakatle alakalı bir durum yok. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. Bu ayette verilmek istenen mesaj hangisidir? Oysa sen onlardan herhangi bir karşılık da beklemiyorsun. O Kur'an bütün alemler için bir öğüttür. İslam dini insanlara zorlamadan öğütlenmiştir. Hiçbir şekilde karşılıksız, zorlama, bir sıkıntı olmadan insanlara öğütlenmiş. İslam dinini seçmek isteyen seçmiş, seçmek istemeyen seçmemiş. O yüzden bu mesaj verilmiştir. İnsanlara yaşantısıyla örnek olmuştur. Bundan bahsetmedi. Ticaret yok, maddi bir karşılık yok. İslam dini insanlara zorlamadan öğütlenmiştir. Cevabımız A seçeneği. Bu ayette aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? De ki ey insanlar, gerçekten ben sizin hepinize göklerin ve yerlerin sahibi olan Allah'ın elçisiyim. Ondan başka ilah yoktur derken Hz. Muhammed Allah'ın peygamberi olduğunu vurgulamıştır. Elçisiyim derken Allah'ın peygamberiyim demek istiyor. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Bu ayetlere bakarak peygamberimizle ilgili hangilerine ulaşılabilir? Resulüm biz seni alemlere ancak rahmet olarak gönderdik. İşte bu Kur'an bana onunla sizi ve ulaştığı herkesi uyarayım diye vahiy olundu. O Muhammed Allah'ın Resul ve Nebilerin sonuncusudur. Son peygambere ulaştık. İşte bu Kur'an bana onunla sizi ve ulaştığı herkesi uyarayım diye insanlık için müjdeleyici ve uyarıcıdır. Buna ulaştık. Fakat Kur'an'ı açıklayıcı ve güzel ahlakın tamamlayıcısı ile ilgili bir durum göremedim. Bu yüzden doğru cevap 2 ve 4 olan D seçeneği.
Bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına uygun olarak hangisi getirilmelidir? Kur'an-ı Kerim'in sevgili peygamberimize indirilmesi 23 yıl sürmüştür. Bu süreçte Hz. Peygamber vahiy insanlara tebliğ etmiştir. İndirilen ayetleri öncelikle kendisi hayatına uygulamış ve tüm Müslümanlara yaşantısıyla iyi örnek olmuştur. Bu cümleyi tamamlayan en uygun şık insanlara en iyi örnek olmuştur olur. Diğerlerine bakalım. Müslümanlara yaşantısıyla hiçbir maddi ücret talep etmemiştir. Müslümanlara yaşantısıyla hoşgörülü ve anlayışlı olmuştur. Müslümanlara yaşantısıyla insanlara güzel söz söylemiştir değil, örnek olmuştur. En güzel tamamlayan şık B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed'in ayette vurgulanan yönüyle ilgili değildir? Muhammed Allah'ın elçisidir. Fetih Suresi 29. ayetiyle onun bu görevine işaret edilir. Son peygamberdir. Kur'an'ı tebliğ etmiştir. İnsanlar rahmettir. Evlenmiş ve çocuk sahibi olmuştur. Burada vurgulanan bir durum değildir. Bu yüzden cevap D seçeneği. Çünkü peygamberliği ile ilgili değil, beşeri yönünden bahsetmiş burada. Fakat buralarda peygamberliği ile ilgili yönlerinden bahsetmiştir. Cevap o yüzden D seçeneği. Aşağıdaki yargılardan hangisi bu ayette çelişmez? Eğer Rabbim dileseydi yeryüzünde bulunanların hepsi toptan iman ederlerdi. Böyleyken sen mi mümin olsunlar diye insanları zorlayacaksın? Zorlamadığından bahsediyor bu paragrafta. Hangisiyle çelişmez? İnanmayan müşriklere baskı yapılmıştır. Böyle bir şey yok. Boykot ile müşrikler zor duruma düşürülmüştür. Hayır, düşürülmemiştir. İnanmayan insanlar kınanıp yalnız bırakılmıştır. Bu da olmamıştır. Hz. Muhammed insanları inanmaya asla zorlamamıştır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği.